Çakal Eskişehir'de bunlar Instagram'ları patlatan bir tayfaydı. Dar rap bile yapmıyordu. Fandı yani, tamam mı? Bana uyuz olup böyle bir ses kaydı çıkmış. Bu sonradan bana geldiğinde çocuk artık yalvar yakar üç dört yıldır benden özür diliyor. Program program çıkıp özür diliyor. En sonunda kıramayacağım bir insan İbo dedi ki kardeşim yapma dedi amına koyayım bunu. Barış dedi, ben de adamla barıştım, tamam mı kardeşim? Ondan sonra biz Utku'yla böyle böyle bu konuyu konuştuk, buluşacağız diye anlaştık. Ondan sonra o Londra'daydı, işte buluşamadık. Bu sefer benim Almanya'dan kuzenlerim geldi, buluşamadık. Üçüncü gün buluşacağımızda ben aradım Utku'yu, müsait değilim dedi, arayacağım dedi. Yazdım, cevap vermedi, buluşamadık. Ha ben niye canlı yayında biz Utku'yla konuştuk, hallettik diye söyledim. Çünkü başında söylediğim gibi biz konuyu artık aramızdaki sıkıntıları konuşup halletmeye getirdik. Yoksa dedim ya bizi nasıl bir pozisyona nereye sürüklüyorsun diye. O konuyu oradan ayırdık, anladın mı? Yani ben Utku'yla aslında bakarsanız barış, barışacağımı düşünüyordum. Ama olmadı, nedenini bilmiyorum yani. Utku kendisiyle mi alakalı, çevresindeki insanlarla mı alakalı bir kurukluğu var kardeşim, anladın mı? Bilmiyorum. Yine